Sevgili takipçilerimiz merhaba. Deniz hocamı hazır boş yakalamışken son dönemin popüler uygulamalarından olan egzozom hakkında bilgi almak istedik. Merhabalar hocam.
Merhaba Meryemciğim.
Öncelikle egzozom nedir? Bununla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Evet. Şimdi egzozom maalesef tam bir Türkçe karşılığı yok. O yüzden bu şekilde kullanıyoruz.
Hı hı.
Aslında kök hücrenin bir tür salgısı.
Hı
Hücre kendisi hücre olmayan, çok küçük, böyle 30 ile 150 nanometre arasında bir büyüklüğe sahip ama köken aldığı kök hücrenin bütün özelliklerini yansıtabilen hücre salgısı. Hücrenin, kök hücrenin içinde oluşturup dışarı verdiği bir vezikül. İçinde de birçok madde barındırıyor. Bunlar sayesinde de köken aldığı kök hücrenin özelliklerini ve potansiyelini taşıyıp yansıtabiliyor.
hı. Hı. Peki egzozomun ilk kullanım alanı kadın doğum mudur?
Değil, çok güzel bir soru. Literatüre baktığımızda aslında egzozomun diğer disiplinler tarafından, diğer branşlar tarafından çok da uzun olmayan ama çok da kısa olmayan, daha çok böyle son 4-5 yıl pandemiden itibaren kimler tarafından kullanılmış?
Hı hı.
Daha çok plastik cerrahlar ve dermatologlar, böyle işte saç kayıpları, saç dökülmeleri, cilt yanıkları, kötü böyle akne skarları veya bir ameliyat skarı, bir travma, bir mesela trafik kazası geçmeyen vücudumuzdaki o skar dediğimiz izler.
Hı hı.
Başka ortopedistler tarafından osteoartrit dediğimiz çok böyle dejeneratif eklem hastalıklarına, yine böyle Covid döneminde yoğun bakım hastalarına kullanılmış, ARDS dediğimiz çok ciddi solunum yetmezliği yaptı ya Covid, o dönemde verilmiş.
Evet.
Kronik böbrek hastalıklarına, tip 1 diyabete, çoklu organ yetmezliği hastalarına yoğun bakımda kullanılmış. Yani kök hücrenin kullanıldığı ne kadar alan varsa egzozomda yeteri kadar bilimsel, en az kök hücre kadar etkinlik göstererek kendi yerini bulmuş tıbbi uygulamalarda.
Hı hı.
Nispeten bizde kadın doğumda, infertilitedeki uygulamaları daha yeni. Biz bunu neden yumurtalık içine veya bazen rahim içine uygulayarak biz de etkin sonuçlar almıyoruz diye akıl edilmiş. Bizler de yeni yeni uygulamaya başladık.
Evet, yani birçok alanda faydası var. Peki bizim hasta grubumuzda ne gibi faydaları var ve bizler bu uygulamayı ne kadar süredir kullanıyoruz, uyguluyoruz?
Hı hı.
Şimdi dediğim gibi hedef eksozomla hücre doku yenilenmesi. Nasıl bugün bir dermatolog bir kırışıklık için, bir yanık veya başka bir skar için cildi yenilemek amacıyla eksozomu kullanıyorsa, bizim de özellikle ileri yaşla birlikte gelen yumurta rezerv azlığı veya bazen de yaşın genç olmasına rağmen vaktinden evvel azalmış yumurtalık rezervi hastalarında temel sorunumuz erken yumurtalık yaşlanması veya yumurtalıkların yaşlanması, erken veya zamanında fark etmez. Bu yumurtalık yaşlanması etkilerini bir parça olsa dahi eksozomla geri çevirebilir miyiz? Yumurtalığı gençleştirebilir miyiz düşüncesiyle ortaya çıkmış. Peki nasıl? Dedik ya bu eksozom parçacıkları aynı kök hücre gibi içinde DNA var, messenger RNA yani ulak RNA var, proteinler var, büyüme faktörleri var, sitokinler var. Uygulandığı zaman yumurtalığın içine girip orada hadi bakalım kendinize gelin, toparlanın, tekrardan koordineli, disiplinli, düzenli bir şekilde çalışmaya başlayın gibi bir emir veriyor adeta.
Hı hı.
Mekanizmanın böyle olduğu düşünülüyor. Yani hücreler arası iletişimi arttırıyor, var olan foliküllerin belki yaşam sürelerini uzatıyor, yeni foliküllerin oluşmasını sağlayabiliyor.
Hı hı.
Yumurtalığın kanlanmasını arttırıyor anjiyogenezis ile. Yani bir organ, bir doku, bir hücre iyi kanlandığı zaman tabii ki daha üretken olacaktır.
Hı hı.
Bunun dışında bağışıklık sistemini de düzenliyor. Belki az veya fazla çalışan bağışıklık sistemine sen dur, sen aynı yine orkestra şefi gibi sen daha fazla, sen daha az ses çıkar şeklinde böyle düzenleyici etkileri var.
Hı hı.
Ve biz yumurtalıkta bir takım nedenlerle veya yaşla, doğal nedenlerle oluşan tahribatın eksozomla tamir edilmesi mekanizması üzerinden gitmekteyiz ve bunu hedeflemekteyiz.
Hı hı.
Amacımız daha iyi yumurtalık rezervi. Çok olmadı kullanalı. Benim şahsi pratiğimde bir 20 hasta kadar yaptım.
Hı hı.
Fakat çok yakın süre öncesinde başarısız tüp bebek denemelerinin başarılı olduğuna, kendiliğinden gebelik oranlarının arttığına, tabii bunlar anekdotal ve daha sayılar yani tanelerle ifade edilebilir düzeyde olmasına karşın mesela döllenme tamamen döllenme problemi yaşayan bir hastada gayet güzel döllendiğini ve hatta 5. güne gidip iyi bir blastokist oluşumu sağladığını gördüm. Tedavimizden 3 ay kadar sonra eksozom uyguladıktan 3 ay sonra yaptığımız tüp bebek tedavisinde. Yani ister tüp bebek tedavisi parametrelerini iyileştiriyor olsun, ister kendiliğinden gebelik oranlarını arttırıyor olsun. Bence kesinlikle umut vaat eden, şu anda Nispeten yeni olması nedeniyle çok belki data anlamında köklü diyemeyeceğimiz ama çok umut vaat eden, belki kısa bir süre sonra yakın gelecekte
Hı hı.
tedavilerimizin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi düşük AMH, düşük rezervli hastalarda belki ilk uygulayacağımız işlemlerden biri olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki hocam, bir sorum daha var. Daha net anlamak için soruyorum.
Hı hı.
Kök hücre yerine neden eksozom?
Hah, bu da çok güzel bir soru. Şimdi klasik kök hücre tedavisinde kişinin kök hücre kaynağı olarak ya kemik iliğinden ya karın yağ dokusundan alıp onun ayrıştırılması yöntemiyle oluşturulan kök hücreler çoğaltılıp veriliyor idi.
Hı hı.
Fakat bu Türkiye'deki Sağlık Bakanlığı mevzuatına göre bazı ön izinlere bağlı, daha zor, daha maliyetli. Düşünsene, kemik iliği aspirasyonu, yani birinin kemik iliğine girip senden kök hücre alması ne kadar zor veya bir laparoskopiyle karnından yağ aldırmak bir ameliyata girmek demek.
Evet. Doğru.
Ve maliyet artıyor, zorluk artıyor. Daha da önemlisi tabii bu kök hücre eğer kaynak kendiniz olmazsanız çok ciddi alerjik şeyi yol açabilir. Başka bir kişiden alınan kök hücrenin size uygulaması. Eksozom hücre olmayan kök hücre tedavisi. Yani bir nevi cell-free stem cell terapi. Yani kendisi hücre değil, alerjik özellikleri çok çok az, daha pratik, hazır böyle doku ve kök hücre laboratuvarından geliyor. Böyle küçücük bir hacim içinde milyarlarca eksozom var ve sizi klasik kök hücrenin maliyet, zorluk, alerji ve hatta ve hatta kök hücrenin tedavisinin uzun vadede herhangi bir, eğer kişinin kendi genetiğinde varsa bir kanseri tetikleme olasılığından bile bahsediliyor. İşte egzozomla bütün bu riskleri, bütün bu zorlukları bypass etmiş, elimine etmiş oluyoruz.
Hı hı.
O yüzden.
Çok güzel. Peki hocam, gelelim merak edilen kısma. Eksozom nasıl uygulanıyor?
Egzozom dediğim gibi uygulama günü bize sağlayan laboratuvar tarafından hazır olarak sıvı şekilde getirilmektedir ve çok küçük bir sıvı, yaklaşık 2 cc'lik bir sıvı içinde de milyarlarca egzozom mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu ya aynı yumurta toplama işlemi gibi ultrason eşliğinde transvajinal yolla yumurtalıkların içine, eğer kişinin yumurtalıkları bu yolla ulaşılamayacak kadar küçükse laparoskopik olarak laparoskopiyle yumurtalığı dışarıdan tutup uygulama iğnesiyle yine yumurtalığın içine yapılabilir.
Hı hı.
Bugüne kadar ben hep Yumurta toplama işlemi gibi ultrason eşliğinde vajinal yolla yaptım. Çok kısa, yaklaşık 5-6 dakika süren mini bir anesteziyle uyguladığımız bir işlem. Ve hatta çok yakın zamanda yeni yapacağım bir uygulamanın da videosunu sayfamızda takipçilerimizle paylaşalım.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Son olarak şunu sorayım hocam. Şimdi egzozom son dönemlerde popülerleşen bir uygulama ve ileriye yönelik siz egzozomun gidişatını nasıl görüyorsunuz? Ne pozisyonda olur? Daha sık kullanır mısınız? Rutin tedavilerde kullanılır mı?
Bence şu anda kadın doğumda infertilitede en sıkıntılı hasta grubumuz düşük yumurta rezervi ve ilerleyen yaş.
Hı hı.
Bir kere burada kendine kesinlikle bir alan yaratacağını, oldukça yüz güldürücü sonuçlar alınmaya başlayacağını, kendi protokollerimizi oluşturacağımızı, mesela hangi aralıkla, kaç kez, nasıl, hangi yaşta en iyi sonuçlar çıkıyor veya uygulama sonrası nasıl bir tedavi protokolüyle devam etmek lazım, bir tüp bebek denemesinden önce ne kadar beklemek lazım, kendiliğinden gebelik oranları nasıl artıyor, AMH artışını objektif bir şekilde, yani biz kendi datamızı, kendi protokollerimizi oluşturacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadın doğumun diğer branşlarında da bence mesela perinatolojide de fetal ve maternal tıpta da yerini bulabilir.
Hı hı.
Onkolojide bence yerini bulabilir. Ben çok umut vadeden bir tedavi yöntemi olduğunu düşünüyorum egzozom tedavisinin.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Umarım yanılmıyoruzdur.
<laughs> Umarım.
<laughs>
Deniz Hocama çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığı için.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.